جانم.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz Gadir Hum programıyla. Ee, Fatih, istersen soruyu sen sor.
Olur. Hocam Gadir Hum'da yüz yirmi bin kişi olduğu biliniyor. Ee, bu yüz yirmi bin kişi Gadir Hum'dan Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şehadeti yetmiş gün sonra diye biliyorum. yetmiş gün sonra bu biatlarından dönmeleri mümkün mü? Böyle bir şüphe var.
Yani yüz yirmi bin hacı ertesi gün hemen döndü mü? Yani böyle bir anda fikir mi ayrılıkları oldu?
Evet, şimdi e, bu da çok önemli bir soru. Öncelikle bu soruya dikkat edelim. Acaba bu soru şekli, yani soru, soru gerçekten göründüğü gibi e, yüz yirmi bin hacının hemen peygamberden sonra bunlar hepsi bir anda değiştiler, farklı insanlar mı oldular, verdikleri sözü unuttular mı Allah'a ve peygambere ve Emir el-Müminin Ali Aleyhisselam'a? Yok, böyle değildir. E, o günlerin tarihine biz e, dönersek ve biraz oraları incelersek zaten bu soru otomatikman çözülecektir. Cevabını bulacağız. Nasıl? Şimdi biliyorsunuz Haccetül Vida peygamberin son haccıydı. Peygamber bir defa hacca gitti ömründe ve e, son haccıydı ve duyuru yapıldı bütün şehirlerden. İşte peygamberin son haccıdır, peygamber herkesi hacca davet ediyor diye bir duyuru yapıldı ve herkes, yani e, çok yaşlılar, hastalar e, ve hacca katılmayan kişiler, katılamayan kişiler hariç herkes, e, gücü yeten herkes o hacca.
Gücü yeten herkes yani. Hangi şehirler var bu şehirlerin arasında?
Şimdi mesela Taif'ten gelenler vardır. Medine'den, Mekke'den, Irak'tan, Yemen'den.
Farklı ülkeler de ama.
Bir program yapma, hatırlar mısınız hocam? Ee, beraber yaptığımız bir pro, birinci program vardı. Gadir Hum programında. Orada çok güzel anlatıldı. Eğer izleyicilerimize şey yaparsa YouTube kanalımızda var. Ee, bir harita çıkarmıştık ve o haritadaki o bölgeler vardı ve bölgenin önemi arz eden bir açıklama yapmıştınız.
Sadece şehirde değil, ülke ülke farklı yerlerden gelenler var.
Evet evet farklı yerlerden ve e, işte tüm hacıların sayısı yüz yirmi bin kişidir.
Yani.
Tabii ki hac bittikten sonra, Gadir Hum olayından sonra herkes dağıldı, herkes kendi şehrine ve ülkesine geri döndü.
Hmm.
Ama e, çok önemli bir şehir, yani peygamberin şehri Medine'dir. Medinetun Nebi. Yani işler orada dönüyor ve Medine'nin nüfusu ne kadardır? Yani o yüz yirmi bin kişinin e, içinde kaç kişi Medinelidir ve Medine'den hacca gelmiştir?
E, dolayısıyla e, herkes Medineli değildir. Kaç bin kişidir Medine'nin nüfusu o zamanda, o günde? E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetmiş gün sonra, Gadir Hum olayından yetmiş gün sonra vefat etmiştir. Vefat ettiği zaman Resulullah o Hazreti mübarek bedeni ve cenazesiyle kim ilgilenmiştir? Bunu hiç değerli izleyicilerimiz kendilerine sormuşlar mı? Kim Resulullah'a gusül verdi? Kim o Hazretin mübarek bedenini kefene büktü e, ve kabre koydu? Bu soruların cevabını eğer bulursak zaten o da anlaşılır. Biz görüyoruz ki o Hazretin mübarek cenazesiyle ilgilenen, o Hazreti mübarek cenazesini yıkayan ve gusül veren Hazreti Emir el-Muminin Ali aleyhisselam'dır. Çünkü Allahu Teala böyle istemiştir. Masumun bedenine ve cenazesine ancak bir masum gusül verebilir. Geçen programda da söyledim. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyte yutahhirakum tathira. Kur'an açık açık bunu bizlere beyan buyurmuştur ki tathir edilmiş, yani her tür kötülük ve pislikten tathir edilmiş ve temizlenmiş insanlar peygamberdir, Emir el Müminin'dir, Fatıma Zehra, İmam Hasan ve İmam Hüseyin ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın neslinden dokuz imamdır. Emir el Müminin Ali Aleyhisselam Resulullah'ın cenazesiyle ilgilenirken maalesef, maalesef bazı zahirde Müslüman olanlar ama aslında münafık olanlar, daha önce de böyle bir şey için planları vardı. Kendileri toplandılar ve aralarında bir halife seçmeye karar verdiler. Ki bu da seçim değildi aslında, daha önce planlamışlardı. Sadece insanlardan bir şekilde bunun için biat alacaklardı. Dolayısıyla bunlar Sakife denilen bir yerde toplandılar. Değerli izleyicilerimiz eğer tarihi araştırırlarsa kesinlikle karşılarına çıkacaktır. Sakife'de toplandılar ve kendileri halife seçtiler orada veya seçilen halifeye biat ettiler.
Sakife yerin adı mı yoksa?
Sakife yerin adıdır. Sakife'yi Beni Saide o yerin adıdır ve zaten bunun için meşhur oldu o yer. Çünkü orada toplandılar ve bunu çok hızlı yapmaya çalıştılar.
Ve o esnada
Yani Emir el-Mu'minin Ali aleyhisselam işte peygamberin cenazesiyle ilgilenirken biz hemen burada işi bitirelim.
evet ben de onu sordum.
Ama insanlar buna karşı çıkacak. Nasıl bunu yapalım? Nasıl sağlamlaştıralım bunu? Tabii ki bunun için birkaç şey yaptılar. Hem biraz para harcadılar. Hem işte Medine'nin dışındaki güçlerden Beni Eslem diye denilen bir kabile vardı.
Hmm. Evet, duymuştum onu.
Onların yardımıyla yavaş yavaş insanlardan biat almaya başladılar.
Zorla yani, bir kaos ortamıyla.
Zorla, kesinlikle zorla ve baskıyla biat almaya başladılar. Ve e, hatta Ee, insanlar tabii ki yetmiş gün sadece geçmiş, seksen gün geçmiş. İnsanlar Gadir Hum'u unutmamıştır. Buna karşı çıkanlar oldu. Ama dediğim gibi onların o Beni Eslem'in yardımıyla bunlar bir korku, bir terör e, Medine'de estirdiler ve o biatı sağlamlaştırdılar. Peki burada Emir el-Müminin Ali Aleyhisselam buna itiraz etmedi mi? Tabii ki Hazret bunu kabul etmedi ve buna itiraz etti. Ama burada önemli olan budur. Bu insanlar için büyük bir sınavdır. Yani tüm insanlar, o dönemdeki insanlar bununla sınandı.
Yani şimdi toparlamak gerekirse şöyle bir şey, yani peygamberin, peygamber dünyadan göçmeden aslında hemen bu apar topar bir seçim havasına girilmiş. Peygamberin naaşıyla ilgilenen Hazreti Ali ve yakın Ehl-i Beyti e, olması gerektiği gibi peygamberin naaşıyla ilgilenirken arka tarafta zaten bir işler çevrilmeye başlanmış. Yani
Başlamıştır kesinlikle ve dediğim gibi o biatı sağlamlaştırmak için de bazı başka eylemler gerçekleştirilmiştir. Ve burada bazıları yani Hazreti Ali Aleyhisselam'ın hakkını savunmaya başladılar. E, hayır, işte siz peygamberin halifesi olamazsınız. Allah Hazreti Ali Aleyhisselam'ı seçmiştir. Peygamber bu şekilde bize tebliğ etti. Biz peygambere söz verdik. Onların da çoğunu zaten baskıyla ve zorla biat ettirdiler seçilen halifeye. Ve Emir el-Müminin Ali Aleyhisselam burada peki hakkını savunmadı mı? Bu da çok önemli bir soru. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce Hazreti Ali Aleyhisselam bunu açıklamıştı. Ya Ali, benden sonra senin hakkını gasp edecekler. Eğer hakkını geri almak için yardımcı bulursan, sana yardım edenler olursa hakkını geri al.
Ha, bu saç kazıtma şeyi vardı.
Bravo, oraya geleceğim. Ama olmazsa git evinde otur. Şimdi Hazreti Ali Aleyhisselam Medine'de savunan kırk kişi vardı. Bunlar geldiler ve işte o baskıya ve uygulanan o zora ve baskıya rağmen Ali Aleyhisselam'a dediler ki işte biz seni Resulullah'ın halifesi biliyoruz. Emir el-Müminin şöyle buyurdu. O vakit yarın sabah hepiniz e, saçınızı kazıtın ve sabah ezanında burada olun, ben hakkımı geri alacağım. O kırk kişiden sadece üç veya dört kişi geldi.
Hazreti Miktat vardı herhalde.
yani
Hazreti Selman gelmiş, Ebu Zer gelmiş, Miktat gelmiş, Zübeyir gelmiş ki Zübeyir daha sonra doğru yoldan çıktı.
gerçek gerçek dostlar.
Ama bu şekilde Hazreti Ali Aleyhisselam'ı yalnız bıraktılar.
Ama üç dört kişi kaldılar. Burası çok önemli. üç dört kişi sözünü tuttu. Ama tabii ki onlar yeterli değildi. Hazreti Ali Aleyhisselam peygamber şöyle buyurmuştu. Eğer yardımcı bulamazsan, ki üç dört kişiyle zaten o hak geri alınmazdı. Şimdi bunu Kur'an-ı Kerim biz bunu yadırgamayalım diye diğer peygamberlerden de bizlere örnekler vermiştir. Mesela Hazreti Musa Aleyhisselam. Hazreti Musa Aleyhisselam çok zorluk çekti. Yani şöyle söyleyelim, Beni İsrail'den gerçekten çok çekti. <laughs> Biliyorsunuz. Yani bahaneleriyle Beni İsrail, İsrailoğulları meşhurlar o kavim. Şimdi bunları Firavun'un şerrinden kurtardı. Denizi bunlar için yardı Allah-u Teala'nın <laughs> emriyle. Bunlar denize girdiler kupkuru. İşte yerden denizin dibinden bunlar yürüdüler, o taraftan çıktılar. Firavunlar denize girdiler, hepsi boğuldular. Bu mucizelerin hepsini gördüler. Sonra gittiler, mennu selva bunlara nazil oldu. Kuşlar işte bunlar irade ettiği zaman, istediği zaman kuşlar gelip bunların eline konuyordu işte.
Emrine verdiler kuşları.
Ee, bunca bütün nimetlerden faydalanan bu Beni İsrail, Hazreti Musa Aleyhisselam birkaç günlüğüne Tur-i Sina, Tur-i Sina'ya gidecek.
Bütün nimetlerden faydalanıyorlardı. Hı hı.
Allahu Teala çağırmıştır Allah'ın emri üzerine. Ve yerine Hazreti İsa Aleyhisselam kardeşi Hazreti Harun Aleyhisselam'ı Allahu Teala'nın emriyle koyuyor. Vasi ve halife olarak. Ve bunlar bu kaç gün içinde Samiri'nin e, o fitnesiyle hepsi Allahu Teala'yı unutup Samiri'nin buzağına tapmaya başlıyorlar. Böyle bir şey mümkün mü? Evet mümkün. Yani insanlar özgür iradeleriyle ve Hazreti Musa Aleyhisselam geri döndüğünde zaten Allahu Teala vahyedi Hazreti Musa'ya, sen geri git, geri git bak kavmin ne hale kalmış.
Çok güzel cevap.
Hepsi buzağıya tapmaya başlamışlar.
Siz yetmiş gün diyorsunuz, on günde ne hale geldi diyecek.
Geliyor ve e, Hazreti Musa Aleyhisselam görüyor ki evet nasıl bir fitne orada ve bunlar nasıl Hazreti Harun Aleyhisselam'ı dinlememişler. Hazreti Musa Aleyhisselam Allah tarafından Harun Aleyhisselam'ı kendi yerine vasi ve halife olarak bırakmıştır. Kendisi daha sağ, daha bu dünyada kaç günlüğüne yine bırakıyor. Bazıları diyorlar ya ne gerek var? İnsanlar kendileri seçemez mi birini? Resulullah kimseyi tayin etmemiştir. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kaç gün e, kaç günlüğüne Hazreti Musa Aleyhisselam gidiyor ve böyle şeyler gerçekleşiyor Beni İsrail'de. Yani o yedi yüz bin kişi, çünkü rivayetlerimizde öyle geçiyor bunların sayısı, bunlar buzağıya tapıyor. Hazreti Harun kendi vasisi ve Hazreti Harun'un etrafındaki birkaç kişi hariç herkes doğru yoldan çıkıyor.
Ya Kur'an'ı okurken yani Bu hadise, yani bu hadise gösteriyor ki, yani Hazreti Musa'nın hadisesi, böyle şeyler olabilir. Bunların hepsi birer sınav. Bunların hepsi birer sınav. Yani bu bunları iyi derk edip, iyi derk etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Bunun gibi mesela yine Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın olayı vardır. Tufandan önce Hazreti Nuh dokuz yüz elli sene tebliğ etmiştir kavmi arasında. O Hazreti iman eden kişilerin sayısı seksen beştir. seksen doksan arası bir rakamdır.
Yani bu oran biraz
Yani gemiye binen insanların sayısı düşünün bu kadar azdır.
Tebliğ.
Binlerce insan içinden sadece bu kadar insan iman etmiştir. Ve genel olarak genel olarak Allahu Teala Kur'an'da söylüyor bize. Diyor ki tüm kavimler Allahu Teala'nın azabına düçar oldular. Hazreti Yunus'un kavmi hariç. Yani düşünün tüm kavimlere Allahu Teala azap göndermiştir. Niye? Bunlar özgür iradeleriyle yanlışı seçtiler. O peygamber işte Allahu Teala haber veriyordu. Ben falan gün azap göndereceğim. Birkaç gün öncesinde, bir gün öncesinde kendisi ve ona iman eden kişiler şehirden çıkıyordu ve Allahu Teala'nın azabı onlara nazil oluyordu. Dolayısıyla bu insanların özgür iradesidir.
ya bunun sayıyla işte seneyle çok bir alakası yok.
Kesinlikle. Bir söz var ya, istisnalar kaideyi bozmaz.
Yani.
Burada tam tersi. Yani bir kişi bile sözünü tutarsa, bir kişi bile doğru konuşursa o kişi o kaideyi bozar. Yani orada o özgür iradenin ispatıdır. Resulullah bisetinden sonra Hazreti Ali Aleyhisselam ve Hazreti Hatice selamullah aleyha ile günlerce Kabe'nin yanında Mescid-ül Haram'da sadece bu üç kişi namaz kılmışlar. Hmm. İnsanlar o putların etrafına dönerken ve putperestlik, putlara taparken sadece üç kişi, sadece üç kişi olarak bunlar doğru yolda Allahu Teala'nın dinini uygulamışlar ve burada biz diyemeyiz ki burada işte sayının, zaten Kur'an her zaman ekseriyeti kınamaktadır.
Sadece üç kişi.
Çoğunluğu kınamıyor.
Ekseruhum la ya'qilun, ekseruhum la yeşkurun.
Evet, birçok sorunun da cevabını alıyoruz aslında bir sorunun içerisinde. Şimdi diğer sorumuza geçmeden önce e, bu sorumuza nokta koyuyoruz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz.